Herkese merhabalar. Ben Semih İlyasoğlu. Bugün sizler ile Arduino kullanarak bir led yakacağız. Şu şekilde. Şimdi bu e, adam mesela niye yakıyor? Bir tane video çekti, bir daha niye yapıyor? Bu seferki versiyonumuz imkanı olmayan işte kardeşlerimiz vardır, benden küçük işte abilerimiz vardır. Uğraşmak isteyip de yapamayan abilerimiz vardır. Telefondan program atacağız. Ee, telefondan program atabilmek için Arduino Droid programını indirin öncelikle. Bir tane de O T G kabloya ihtiyacınız var. Şu şekilde O T G kabloyu takalım. Şu ledimizi de ben on üçüncü pini seçerim. Şöyle takalım. Şu an benim e, içinde attığım bir program var. Led yakma demeyelim, led'i yakıp söndürme diyelim. Daha mantıklı olur. Şu an e, Arduino Droid programımızı açtık. üç noktaya basıyoruz öncelikle. Settings, Board Type, Arduino. Buradan Arduino'muzu seçiyoruz. Ben Uno C H üç yüz kırk G çipli Arduino kullandığım için ya da direkt Uno'yu da seçebilirsiniz. Ben bir denemek amaçlı e, bir komut yazdım. Bu komutu da atadım. E, şimdi bunu hemen değiştirelim. Dijital. Önce bir delay ekleyelim. Şöyle binlik bir delay ekleyelim. Şimdi biraz sonra kodu yazayım hemen. Ee, size kodun ne anlama geldiğini de açıklayacağım. Çok güzel bir imkan bu. Ee, öğrenmek isteyen, hani e, fazla profesyonel iş yazamasan da yine vakit geçirmek için olabilecek çok güzel bir şey bu. Şimdi öncelikle e, tamam, ben şu an led yakıp söndürme komutumuzu yazdım. Hemen komutumuzda deneyelim hatta. Şimdi öncelikle burada bir e, şuna basıyoruz. Şimşek işareti derliyor yani. E, yanlış bir şey yazmışız. Hemen onu düzeltelim. Şuraya noktalı virgül koymamışız sonuna. Hemen koyalım. Şimdi derliyoruz. Hani e, bilgisayar üzerinde de yapıyorduk ya. Şu an derledik e, ve hata olmadığını söyledi. Şurada yükle işareti var. U S B cihaz için varsayılan olarak kullan diyorsun. Tamam diyorsun. Şu anda programı atıyor.
E, bunu kapatabiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi bakın, yalan dolan olmasın, şu şekilde göstereyim. E, kablo gözükmüyor, işte arkadan bilgisayardan atıyorsun gibi şeyler olmasın. E, bu gerçek, herkes deneyebilir. İmkanı olmayan insanlar yani e, kardeşlerimiz, abilerimiz de deneyebilir. Şimdi kodumuzu da açıklayalım ve videomuzun sonuna gelelim. Öncelikle void setup kısmında pin modumuzu belirledik. Yani pin mod ne oluyor? Pinini belirle gibi bir şey. Şimdi pinimizi on üçüncü pin output olarak, yani on üçüncü pine çıkış ver olarak ayarladık. Void loop e, kısmımız var. Burada digital write on üç high yazıyor. Yani burada diyoruz ki e, high'ın İngilizce'de yani Türkçe karşılığı yüksek demek, low'da düşük demek. Yani on üçüncü pinimize artı beş volt ver diyoruz burada. E, sonra e, delay gecikme bin milisaniye gecikme veriyoruz. Digital write tekrar on üç low demişiz. Yani on üçüncü pinimize artı, yani eksi sıfır volt ver, artısı eksisi olmaz sıfırın daha doğrusu. sıfır volt ver ve e, sıfır volt verdikten sonra e, bin milisaniye bekle, tekrar kodu baştan sar. Yani digital write bin milisaniye bekledikten sonra tekrar ledimize güç verecek. E, güç verdikten sonra bin milisaniye bekleyecek. Ledimize gücü kesecek. Sonra bin milisaniye bekleyecek. Ledimize tekrar güç verecek. Bu komutumuz böyle. Siz de e, telefonunuzdan, yani bilgisayarım yok diyorsanız, e, mesela böyle işlerle, elektronikle işte hobi olarak ilgileniyorsanız e, bu şekilde uğraşabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim bir saniye. Benim Arduino kitim nerede? Şöyle bir kit alırsınız. Güzel, her şey var içinde. Güzel bir şekilde evde uğraşabilirsiniz ya da çocuklarınızı öğretmek amacıyla uğraşabilirsiniz. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere.